Merhaba arkadaşlar, bugün 10 TL'lik uzaktan kumandalı led bir lamba inceleyeceğiz. Lambamız bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Bu lambanın 5 Watt ve 7 Watt olmak üzere iki farklı modeli bulunuyor. Bu model E14 5 Watt'lık model. Yanından da kumandası çıkıyor. Bu şekilde. Lambaların kumandaları aynı. Ancak kumandaların pilleri üzerinde gelmiyor. Bu şekilde bir de kumandalara pil almamız gerekiyor. CR2025 model. Bunu da açalım. Bu modelde E27'nin 5 wattlık versiyonu. Gördüğünüz gibi 5 wattlar ufak, 7 wattlar biraz daha büyük. Lambaların ömürleri 50.000 saat olarak belirtilmiş. Bu lambaların fonksiyonlarına gelecek olursak, bu lambalar RGB yani kırmızı, yeşil ve mavinin değişik yoğunluklarını kullanarak toplam 16 farklı renk üretebiliyor. Lamba ile kumandalar kızıl ötesiyle iletişim kurduğu için lambayı kontrol edebilmek için kumandayı lambaya doğru tutmamız gerekiyor. Lambaların gücü bir odayı aydınlatmak için tek başına yeterli değil. Ancak 4-5 tane kullanırsak ancak bir odayı aydınlatabiliriz. Ama gece lambası veya loş bir ışık oluşturmak için gayet uygun. Şimdi kumandamızın fonksiyonlarından başlayalım. Işıkları kapatsak daha güzel olacak. Evet, lambamıza ilk olarak elektrik verdiğimiz zaman lambamız farklı renkleri gezerek başlıyor. Buradan lambamızı açıp kapatabiliyoruz. Buradan parlaklığını ayarlayabiliyoruz. 4 farklı konumda. Buradan gördüğümüz gibi 15 farklı renkte ve buradan da beyaz olarak lambamız yanıyor. Sağ alt tarafta 4 tane mod tuşu konumlandırılmış. Bu iki düğme ile bu iki düğme aynı görevi görüyor. Bunlara bastığımız zaman lambamız sıradan renkleri geziyor. Şu iki düğmeye bastığımız zaman. Alttakilere bastığımız zaman ise lambamız tek tek değil de daha yumuşak bir şekilde renkler arası geçiş sağlıyor. Lambanın bir dezavantajı olarak lamba fişe bu şekilde takılı kaldığı zaman lambayı buradan kapatsak bile elektrik gidip geldiği zaman lambamız otomatikman tekrar aktif oluyor. Yani evde olmadığımız zaman lamba eğer fişe takılıysa lamba devamlı yanık kalabilir. Tam olarak şu an kameradan net olarak gözükmüyor ama buradaki renklere bastığım zaman lamba direkt o renklerde yanıyor. Aynı model lambaları aynı oda içinde farklı sayıda kullansak bile kumandalar arasında herhangi bir karışma olmuyor. Lambanın ve kumandanın malzeme kalitesi çok iyi değil ama fiyatına göre ve fonksiyonelliğine göre bu göz ardı edilebilir. Lambanın üst kısmını bu şekilde çevirdiğimiz zaman üst kısmı çıkıyor ve gördüğümüz gibi karşımızda bir adet led, bir adet kızılötesi algılayıcı ve bir adet devre kartını görüyoruz. Lambamızı çalıştıralım ve kaç wattlık bir enerji harcıyormuş bir de ona bakalım.
Gördüğümüz gibi lambamız çalışırken 2 wattlık bir enerji tüketiyor. 10 TL'lik bir ürün için performansı gayet iyi. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Destruction.